Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Yukarıdaki koordinat sisteminde harflerle gösterilen merkezlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Önce şu coğrafi koordinat sistemine bir bakalım. Bak arkadaş, ekvatoru çizdim. Bu bir paralel. Bunlara enlem de diyoruz. Birebir aynı şey olmasalar da paralel de dediğimde, enlem de dediğimde bunlara bakıyoruz. Peki bir de şu meridyenleri çizelim. Meridyenleri de şöyle kutup noktalarından aşağı doğru indiriyoruz. Bunun adı meridyen. Parantez içerisinde boylam diyorum. Birebir aynı şeyler olmasa da meridyen ve boylam dediğimde şunlara, boylamasına çizilenlere bakıyoruz. Peki başka ne bileceğim? Bak arkadaş, şu ekvator. Şura bir derece kuzey. Ardışık iki paralel arasındaki mesafe dünyanın her yerinde yüz on bir kilometredir. Bunu unutmayacağım. Dünyanın neresinde olursanız olun bir paralelden diğerine geçtiğinizde kuş uçuşu olarak, yani dümdüz gittiğinizde yüz on bir kilometreye geçersiniz. İkincisi, gelelim meridyenlere. Bakınız, meridyenlerin arasındaki zaman farkı dünyanın her yerinde dört dakikadır. Yani siz bir meridyenden diğerine geçtiğinizde arada geçen süre ekvatorda da olsanız, orta kuşakta da, kutupta da hep dört dakikadır, unutmayın. O yüzden ben şu yüz on bir kilometreyi ve dört dakikayı cebime koydum. Bunlar basit olan bilgiler. Şimdi biraz daha zor bilgiler vereceğim. Bakın, bir kere şu meridyenlerin nasıl çizilmeyeceği bizim için çok önemli. Bakınız, şimdi buraya meridyenlerin önce nasıl çizilmeyeceğini gösteriyorum. Meridyenler şöyle çizilmez arkadaş. Böyle çizersen bak bu soruyu da yanlış çözersin. Bu gitti. Meridyenler nasıl çizilir? Meridyenler şöyle çizilir. Kutup noktasından aldın, diğer kutup noktasına gittin. Böyle karpuz dilimi gibi bunları böyle bir noktadan alıp diğerine götüreceksin. Peki burada karşımıza ne çıkacak? Dikkat edin. Böyle çizdiğim zaman meridyenlerin arasının ekvatordan kutuplara doğru daraldığını görüyorum. İşte burada bilmem gereken önemli bir şey var. Burada da yüz on biri kullanıyorum. İki meridyen arasındaki mesafe sadece ekvator üzerinde yüz on bir kilometredir. Kutuplara doğru gidildikçe bu mesafe daralır ve kutup noktalarında meridyenler birleşir. Peki aklıma şöyle bir soru geldi. Madem meridyenlerin arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru daralıyor, neden her yerde bu iki meridyen arasındaki zaman farkı dört dakikadır? İşte bu da çizgisel dönüş hızıyla alakalıdır. Ekvator üzerinde iki meridyen arasındaki uzaklık yüz on bir kilometre ama ekvator hızlı dönüyor ve dört dakikada burayı tamamlıyor. Kutuplara doğru gidildikçe bu mesafe daralıyor ama çizgisel dönüş hızı da azaldığı için orası da dört dakikada dönüyor. O yüzden kesin bilgi, iki meridyen arasındaki zaman farkı ekvatorda da kutupta da dört dakikadır, değişmez. Meridyenlerin arasındaki uzaklığı sadece ekvatorda yüz on bir diyebiliyorum. Kutuplara doğru gidildikçe bu mesafe daralıyor. Şimdi bütün bu bilgileri toplayıp Sorumuzu çözüyoruz. K ve L merkezlerinin yerel saatleri aynıdır. Bu önceden de bildiğim bir şey. Dünyanın şekli ve hareketlerinde görmüştüm. Aynı meridyen üzerinde olan bütün noktaların yerel saati aynıdır. Çünkü bu noktalar, K ve L noktaları güneşin karşısından aynı anda geçer. Dolayısıyla yerel saatleri aynıdır. Bunu eledim. M merkezinin ekvator olan kuş uçuşu uzaklığı bin yüz on kilometredir. Bakıyorum M kaçta? on güneyde. E her enlem arası yüz on bir kilometre olduğuna göre on ile çarptığımda bin yüz onu bulurum. Bu da gitti. N merkezinde çizgisel dönüş hızı en fazladır. Bunu yine önceki konulardan biliyordum. Çizgisel dönüş hızı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bu durum dünyanın küresel şeklinin sonucudur. Ekvatorun yolu uzun, yirmi dört saatte dönecek, hızlı dönmeli. Kutupların yolu kısa, o da yirmi dört saatte dönecek, yavaş dönmeli. O yüzden onu da eledim ki N merkezinin ekvatorun üzerinde olduğunu görüyorum. K ve L merkezlerinin başlangıç meridyenine uzaklığı eşittir diyor, bir bakalım. Şimdi K ve L merkezleri aynı meridyen üzerinde mi? Evet. Bakın böyle çizdiğimde meridyenleri K ve L merkezinin başlangıç meridyenine uzaklığı eşit gibi duruyor. Ama biz ne dedik? Böyle çizmiyoruz dedik meridyenleri. Ne olacak? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bakın meridyenlerin arasındaki mesafe daralacak. O zaman nasıl göreceğim ben bu şekli? Bakın ekvatoru çizdim. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe meridyenlerin arasındaki mesafe azaldığı için L merkezi başlangıç meridyenine daha yakındır diyeceğim. K merkezi de daha uzaktır. O yüzden D seçeneğim yanlış olacak. Peki E'ye bakıyorum. M ve N merkezleri arasındaki zaman farkı kırk dakikadır diyor. E bu dört dakika kozunu zaten kullanacağımızı söylemiştik. M ve N'ye bakıyorum. Aralarında ne kadar meridyen farkı var? on meridyen, on çarpı dört kırk dakika olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.